Adopt Me'ye çok benzediği için Zedopt Me diyorum buna.
A, güzel isim.
<laughs>
Zedopmi çok fena patlayacak.
Zedopt Me çok güzelmiş gerçekten. Zedopt Me'nin evleri harika arkadaşlar. Zedopt Me evlerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zedopt Me evlerini düzenleyeceğiz. Ya of ya, sus pis. Ben kızlar tuvaletine gideceğim.
Ya ya
Oo, Pamir! <laughs> Pamir, kızlar tuvaletinde ne işin var?
Pardon, karıştırmışım.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar kızlar tuvaletinde?
<laughs> Ya Pamir tuvaletini kızlar tuvaletinde yapıyordu ya. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Adopt Me'nin bir benzeri olan harika bir oyunla sizlerleyiz arkadaşlar. Unicorn Adopt Me. Yani unicorn bir bebeğiniz olsun istiyoruz. <laughs> Arkadaşlar harika bir oyundayız yine. Yanımda Pratik Oyun, Pamir ve Han Kanal var. Han Kanal ve Pamir'in nerede olduğunu çok merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum ve şu yerdeki hayvanları gösteriyorum size. <laughs>
Pet olmuşlar onlar, pet.
Evet arkadaşlar, tatlı mı tatlı kedi olmuşlar. Şunların tipe bakar mısın? Zıplıyorlar bir de. Bir sabit dursanız da size bakacağım yakından. Oy tipe bak Allah'ım. Pisi pisi pisi.
Bak, bak, dikkatli bak.
Ay anam.
Gözlerimin içine bak gözlerimin. Bak hâlâ
Bak.
O! Ne yaptın?
hâlâ hâlâ tatlı hâlâ.
Ova. <laughs> Ya.
<chuckles>
<laughs> Ya şunun tipine bakar mısın? Han Kanal ya çok tatlı. <laughs>
Yılbaşı
Vay be.
Arkadaşlar ya çok iyiymiş.
da geliyor ha, hindi lazım bize, yılbaşı hindisi.
Gerçekten çok tatlısınız ya. Bayıldım. Arkadaşlar harika bir oyun bu da. Birazcık oyunu tanıtmak istiyorum sizlere öncelikle. Şöyle evimiz var hepimizin. Biz 4 kişiyiz gördüğünüz gibi. Pratik'in evi, Han Kanal'ın evi, Pamir'in evi. Bu arada Pamir yarası oldu. Han Kanal'sa minik tatlı mı tatlı bir kelebek oldu. Arkadaşlar hadi girelim portaldan. Portaldan yeni dünyalara geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada da bebek bakım evleri falan var. Petler için evler var. Şurası çok tatlıymış ya. Bebek bakım evi sanırım burası.
Küçük papucuk papucuk
O!
Oy.
küçük.
A!
Ay çok tatlı.
Sevimli bir bebek var, alalım bunu.
Bekle ben de geleceğim. Arkadaşlar bu arada oyun çok tatlı ve istediğiniz gibi olabiliyorsunuz şu şekilde. Hepimiz birer hayvan, ay hayvan olduk <laughs> diyormuşum.
Hı hı.
Arkadaşlar hepimiz birer bebek olduk ve çok tatlı gözüküyor. Kundaktayız yani, üstümüze baksanıza bir çok güzelmiş gerçekten.
Ya, hakikaten.
Oy. Çok güzel arkadaşlar ya.
Baba baba baba
Ay ha dur bakayım, o senin baban olmaz, o bir ayıcık.
baba.
O babam mı?
Benim babam ayı.
<laughs>
Kabul.
Arkadaşlar ya bu oyun o kadar güzel ki gerçekten Adopt Me'nin bir benzeri şeklinde tasarlamışlar. Ama renkler ve özellikler çok tatlı. Çok sevdim bu oyunda. Han Kanal sanırım eşek oldu. Eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Nın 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 nın.
Peki Kübra, hepsinin adını biliyorsun. Bunu da biliyor musun?
Oh, oh, kaç!
O!
Bu ne be? Bu ne?
A, bu en büyük hayvanlardan biri.
Bu
<laughs> Aynen, hayvanlara koymuşlar.
hayvanımsı bir şey ama bunu gerçekten ne olduğunu bilmiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Evcilim ama hayvan değilim.
<laughs>
Vay.
Dedi ve kaçtı. Arkadaşlar şöyle bir özelliği daha var oyunun. Hemen gösteriyorum. Pet olabiliyoruz. Yani sabahtan beri arkadaşların yaptığı gibi. Ben şöyle tatlış bir tavşik olmak istiyorum. Han kanal bir koyun oldu. Pamir de örümcek oldu. Ay örümcek. Şöyle tatlı mı tatlı bir tavşik oldum ben. Kendime yukarıdan bakıyorum bu arada. Ay Han kanal. Ya çok tatlı hayvanlara bakın arkadaşlar. İnanmıyorum. Pamir'e baksanıza. Pratiğe bakın, çok güzelmiş ya. Pratik bayıldım.
<chuckles>
Çok güzel ya. Arkadaşlar harika ya.
Penguen oldum arkadaşlar.
Gerçekten harika. Şurada farklı şeyler de var. Onları da denemek istiyorum.
Han Kanal'a ne oldu peki?
Ne oldu lan bana?
Han Kanal bir
<laughs>
Kaplumbağayım ama.
Bir saniye hemen.
değişti sanki.
Aa, ne oldu be? Bu nasıl bir kaplumbağa? <laughs> Dur, yüzünü dön bana, yüzünü.
Böyle.
Ya.
Kaplumbağa alamadık.
Arkadaşlar krize girdim ya.
<chuckles>
Bu ne? Bu ne ya? <laughs>
Bir de böyle bir şey var.
Bu ne oldu? Elbisesi başına geçti ya. Minik oldu. Pratik pratik yerin dibine girdi arkadaşlar. <laughs> Bir şeye dönüşemedi sanırım.
Aynen.
Oo, Sonic oldu. Pamir. Pamir hızlı koşabiliyor musun bakayım?
İşte bu yeterli mi?
Pamir koştu. Evet. Ya çok güzelmiş gerçekten.
Hadi, hadi görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar şimdi dışarıya çıkıp bu muhteşem oyun dünyasını tanıtmak istiyorum sizlere. Hemen insan halime geliyorum. <laughs> İnsan formunda gidiyoruz. Hancım, bebekan, bebekan gel bakalım.
Akucuk papucuk papucuk.
Bir şey yaptım ama ne yaptığımı bilmiyorum.
Geldim.
Neyse. Hadi gidelim. Gel.
Hadi gidelim.
Hadi gidip birazcık oyunu dolaşalım. Oha, inanmıyorum arkadaşlar. Şuraya bakın. Sahil yapmışlar. Ve kumlardan. Ya çok güzelmiş.
Allah Allah, çok soğuk çok soğuk çok soğuk. Dur biraz ayağım alışsın.
Arkadaşlar oyunu harika tasarlamışlar. Bayıldım yani. Şu an favori oyunlarımdan birisi. Gerçekten. Aa, bu neymiş? Bu teleport yapıyormuş. He.
Karşıya geçiyorsun şuradan karşıdan karşıya.
Evet, anladım. Yani şuradan.
Ve burada kimsenin evi yok diyor. Oo, ben burayı alayım. Aa, param yok.
<laughs> Bu birazcık daha oynadıkça kazanılacak galiba. Şurada çok güzel bir gökkuşağı var. Ben gökkuşağına doğru gitmek istiyorum ama çok uzak. Şuradan teleport mu yapsak Han? Hemen şuradan teleport yapalım.
Ne?
Efendim.
Oradan yapamayız ki canım.
Nereden? Ay tipe bak. Nereden?
<chuckles> A.
<laughs> Pamir'e bak ya, Pamir. Wow, harika dans ediyorsun kardeşim.
Biliyorum.
Pamir o ne lan öyle?
<laughs>
<laughs> Ay, çok güzel.
Arkadaşlar ya inanmıyorum, yaptığı dansa baksanıza. Hepimizin bildiği bir dans.
Bak, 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 bak.
<laughs>
Nasıl kıvırttığını öyle.
İlle de roman olsun, ister teminden olsun.
Ya sus sus de.
Ada.
Telif aldıracaksınız bana, sus ya. <laughs> Ya arkadaşlar harika.
Bak. Bak bak. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Gülmekten yerlere yatmak bu olsa gerek.
Pamir ya.
<laughs>
Pamir nereden dans yapıyorsun? Bize de öğret de biz de yapalım.
Ha.
Arkadaşlar ben şuradan hemen başka ciciler seçmek istiyorum kendime. Ah, şunu deneyeceğim. <laughs>
<chuckles>
Şu halime baksanıza bir han.
Ya Kübra.
Ya çok tatlı ya. Gerçekten harika bir oyun arkadaşlar. Biraz daha etrafı tanıtmak istiyorum sizlere. Bu oyunu bilenler vardır illaki ama bilmeyen arkadaşlarımız için de alternatif bir oyun olarak tanıtmak istiyorum. <laughs> Ya yapmayın artık, öldüm bilmekten. Ya yeter yeter. <laughs>
<laughs>
Ya.
Gece kulübünde çalışıyorlar gibi bu neyse. Pamir normale nasıl dönüyoruz oğlum? Böyle kaldım ben.
Ya hadi ya, gidiyorum ben artık, yeter bu kadar. Çok güldürdünüz. Arkadaşlar.
Kübra kaldım ben böyle, dur.
<laughs>
Beni kurtarın.
Ben de böyle ben de böyle gideceğim her yere.
Ya.
Ben böyle <laughs> tokat ata ata gidiyorum. Çatır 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 çatır.
Ya Allah'ım. Oha!
Abi bir kere daha dans.
Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bir daha üstüne bas. Bir daha üstüne bas.
Bir sakin olun. Şuradaki kaydıraktan bir kayalım mı? Bakalım nasıl bir şeymiş. Çok merak ettim. Ama kayamıyoruz. Niye? Aa, kaydırtmıyorsun.
Pamir hazır mısın?
<chuckles>
Kübra bu kaymak için değil, bu çıkmak için. Bak şu aşağıdan yukarı çıkıyorsun.
Ha. Okey.
Mesela bak aşağıda yüzdün, yukarı çıkmak istiyorsun. Hop.
Çok saçma olmamış mı sizce de arkadaşlar ya?
Çocuk şeyi yanlış yazmış.
Hayır tabii ki. <chuckles>
Ya bence oyunu yanlış yapmışlar. Kaydırakta tersine kayılıyor yani. Çıkılıyor, kayılmıyor yani. Öyle bir kaydırak yapmışlar. Oha şuraya bakın. Şu deniz yatağına bakın. Of çok tatlıymış ya. Bayıldım.
Kübra'cığım ben buna bir isim buldum. İzin veriyorsan söylemek istiyorum.
Evet. Evet canım.
Ben buna kaydırak değil çıktırak demek istiyorum.
<laughs> Çok güzelmiş evet. Arkadaşlar ben de bu oyuna bir isim buldum. Adopt Me'ye çok benzediği için Zedopme diyorum buna.
A, güzel isim.
<laughs> Z
Zedopmi çok fena patlayacak.
Zedopme ileride herkesin çok sevebileceği bir oyun bence. Şurada park varmış. Parka da bir gidelim arkadaşlar. Park da çok tatlıymış ya. Gerçekten güzel yapmışlar arkadaşlar. Zedopme, Adopt Me'nin çok benzeri bir oyun ama çok güzel gerçekten.
Bir şey diyeceğim, baksanıza bende Kübra bana baksana bir denizde.
Ya şuna bakın. Ya ne yapıyorsun sen öyle? <laughs> Arkadaşlar şuna bak.
<laughs>
Ters ters yürüyor. Kafa üstü yüzüyor. <laughs>
Biz böyle deliyiz.
Bana bakın, bana siz şimdi bana bakın. Pratik ve bana bakın. Hoppa hoppa.
Ne oluyor lan öyle? Pratik niye yapamıyor?
Böyle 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 yaylanabiliyoruz. Çok güzelmiş ya, bayıldım. Evet arkadaşlar. Uş, burada da zıplama şey varmış.
Kübra benim duruşumda bir yamukluk olabilir mi?
Evet, yürüyüşüm biraz bozuldu danstan sonra.
Bakayım, evet. Ayol Han Kanal ne oluyorsun be?
Ay <chuckles> ay Han kanal.
Ayağı sekiyor.
Oo uçuyorum baba.
<laughs>
Uuu, bak.
Of çok iyiymiş ya. Şurada da hastane gibi bir şey var. Oraya da bakalım isterseniz. Aa şurada da bir şeyler var. Arkadaşlar Zedopme, Adopt Me'nin kardeşi oyun olarak çok benzer şeyler yapmış. Sadece uçan hayvanlarımız yok. Onları da umarım yaparlar. Aa buradan kıyafet seçebiliyoruz. Ben hemen doktor olmak istiyorum. Alabiliyor muyuz acaba?
Öğretmen hanım ne yapıyorsunuz burada şu?
Alamıyoruz acaba.
Aa öğretmenin koltuğuna oturdum. Şeyine oturdum.
<laughs> Evet.
Mesela Kübra'cığım bak öğretmenin başına oturacağım, iyi izle. Hazır mısın?
Tamam, izliyorum, evet.
Bir Pamir Bey çıksın.
Evet.
Hocam oturuyorum, kusura bakmayın. Heh.
<laughs> Ya ya sakın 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 pırt yapma Hakan bana.
Burada bilgisayar bende mi hareket etti bir tek oturunca?
Tamam mı?
Öğretmenin beyni yerinden oynar.
<laughs> Aynen. Uuu, ya çok güzel. Burada da şey
Aa yat, bak nasıl yatıyorum bak. Oh.
Ah!
bakayım bir daha yap.
Ah.
Bak, bir çık ya, bir çıksanız oğlum, Allah Allah. Bir ben göstereceğim. Bak böyle oh.
<laughs> Kayıyorsun ama.
Hı hı.
Kayıyorsun bir de.
Bak böyle oturup odada
<laughs>
<chuckles>
Justin Bieber dinliyorum.
<laughs> Ya hadi gidelim başka yerlere de bakalım arkadaşlar. Oyun o kadar büyük ki birazcık hepsini, yani hepsini keşfedemeyebiliriz ama elimizden geldiğince her yere bakmaya çalışıyoruz. Aa, burası veterinermiş, yani hayvanlar için sanırım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bence hastane falan çok güzel olmuş.
Evet efendim. Gerçekten güzel olmuş. Adopt Me birazcık daha küçük yani Adopt Me'deki hastane. Burası Zedopme'deki hastane daha güzel olmuş. Evet. Zedopme'deki yerleri gezmeye devam ediyoruz. Oha, ambulans bile var arkadaşlar. Şuna bakın. Ne kadar güzel yapmışlarsa artık. Şurada da
A, araca bindi.
Atlayın gidiyoruz.
Dur bizi de al. Aha, gidiyor.
arkadaşlar. Oha, şunlara bakın ya. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şuraya zenginler için bir yer yapmışlar. Ya beni indirin.
Nereye?
Beni niye hastaneye götürüyorsunuz?
Arkadaşlar sedye de var arkada.
<laughs> Ya, arkadaşlar ambulansın içinde gidiyoruz
Harbi mi?
Evet, belki de biniliyor.
şu an. <laughs> Ya çok tatlı.
O yanlaya yanlaya.
Oh.
Pamir Bey bir bekleyelim. Bir bekleyelim Pamir Bey.
Dur bakalım kim hasta oluyor?
Dansa devam.
Bir sedyeye oturabilir miyiz? Yatıyor, yatıyor. Aa sedyeye yattım.
A, yattı.
Aa. Evet.
Evet.
Hasta kalp masajı, kalp masajı. Zırt, zırt.
Zırt mı?
<laughs>
O başka bir şey Kübra, öyle zırtlama.
O masaj değil o, masaj değil o
<laughs> Ya ben iniyorum. Yeter artık ya.
Pamir şu arabayı düzgün kullanacaksan kullan artık.
Yeter artık ya, iniyorum.
Dur dur.
Oha, hangi kanalın üstünden geçtiler.
<chuckles>
<laughs> Ay şu pembik yer neymiş?
Kübra buradan ev alabiliyoruz istersek.
Hı. Aa, 75 şeymiş.
A, aldım.
175 şeyim var benim de. Yani gidebiliyoruz. Aa. Ay çok tatlı ya. Arkadaşlar pembik pembik çok güzelmiş. Zedopmi çok güzelmiş gerçekten. Zedopmi'nin evleri harika arkadaşlar. Zedopmi evlerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zedopmi evlerini düzenleyeceğiz. Zedopmi'de efendim.
Kübra balkona çık, balkona.
Bir şey diyeceğim. Bu arada Zedopmi'nin evlerinde çift kişilik yatak var. Anladın mı? Adopt Me'de tek kişilikti ama Zedopmi'de çift kişilik yatak yapmışlar kocaman. Oo.
Adopt Me bencil bir oyun falan diyor.
Oo. Oha, çocuk odası burası.
Çık çık balkona çık.
Çok güzel.
Bak.
Bakayım. Bakın.
Düşme de aşağı.
Annem çok güzel. Havuz manzaralı Zedopmi evimiz.
Korkuluk yapmamışlar.
Han kanal yere düştü sanırım.
Korkuluk yok, düşeriz. Han kanal uçtu.
<laughs>
Oo bir şey söyleyeceğim Kübra abi gelsene.
Ya çok.
Bir arabayı kullansana. Hız imleci yapmışlar.
Oo, harbi mi?
Kalk bakalım.
Bak o diğer tarafa, diğer tarafa.
Heh. Aa, inanmıyorum.
Bak gaza bas artıyor.
Oha, A'ya basınca mı bakayım? Şu gaza nasıl basacağım ya?
İleri bas ileri. W W.
Ha tamam tamam. Bir an arkadaşlar ben araba konusunda çok şey bir insanım.
Sedyede dans ediyorum şu an. O kadar tatlı ki.
<chuckles> Gördüm Pamir, gördüm.
Uuu, şuna bak. Ambulansla drift atıyorum arkadaşlar. Çok güzelmiş ya. Ay ay. Allah'ım. Arkadaşlar kesinlikle benden. Burası neresiymiş? Dur dur. Oha çok iyi bir şeyler gördüm arkadaşlar. Geri bas, geri vites, geri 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 geri.
Geri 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 bas, geri bas.
Geri. Oha. Han kanal, ben burada bu arabayı terk ediyorum.
O! Arabalar var.
Hemen şu yan tarafa gidiyorum. <gasps> Arkadaşlar <gasps> inanmıyorum, şu arabaya bak. Oha. Ya kalk oradan, o benim hayalimdeki araba Han kanal.
Hayalindeki arabada böyle kafan dışarıda mı gidiyorsun? Al bin o zaman.
Hayır. Olsun.
Binemiyoruz. <chuckles>
Binemiyoruz arkadaşlar, bizim olmadığı için sanırım. Çok güzelmiş ama ya. Uf. Arkadaşlar Adopt Me'deki arabalardansa bu Adopt Me'deki arabalar daha güzel sanki.
Satışçı bu galiba, dükkânın sahibi.
Yok be. Araba konusunda bence Adopt Me daha iyi.
Ama baksana bir renkleri çok güzel. Gerçi Adopt Me'de daha fazla çeşit var, öyle düşünelim. Evet, Sonic arabayı kullan.
Ve okul var.
Aa, evet arkadaşlar okul varmış. Okulda ziyaret edelim. La na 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 na. Evet. Aa, oha, İngilizce sınıfı var. Matematik sınıfı var. Oo, arkadaşlar geçin oturun, size matematik soracağım şimdi. Geç.
Vay!
Han kanal, Han kanal gel buraya.
Ders başladı,
Geldim geldim geldim.
Pamir gel.
ders.
Oturun bakayım çocuklar. Evet.
Dersimiz
Dersimiz matematik. Soruyorum arkadaşlar.
sor.
7'nin küpü nedir?
Kare küpü.
Pardon.
Ha.
Bir dakika.
Karesi değil. 7'nin küpü nedir?
Ben söyleyeceğim.
Küpü. Evet.
Ben söyleyeceğim. Hazır mısın? Şaşıracaksın.
Hazırım.
Evet, hesap makinesi. <chuckles>
<laughs>
Aa, hesap makinesinde bir dakika. Karekökü mü var 7'nin?
Karekökü değil.
E, var tabii.
Söylüyorum.
Küpü küpü. Hı.
Kareküpünü nereden bildin ya?
Kare küpü değil ya.
Ben kare...
Of of of. Bıktım bu sınıftan ya. Ben kaçıp gideceğim şimdi ya. 7'nin küpü sadece arkadaşlar. 7 üzeri 3.
7'nin küpü ne?
7 çarpı 7 çarpı 7 ya. Ya bu arkadaşlar bunlar çok tembel.
7'nin karekökünü biliyorum. Söyleyeyim mi?
Karekökü diye evet söyle canım.
49.
1.7 mi? <chuckles>
7'nin karekökü değil. 49'un karekökü 7 ayrıca. Arkadaşlar bu tembel sınıftan kaçıp kafeteryaya gelip oha harika yiyecekler yiyeceğim şimdi.
Nasıl Pamir ben yanlış biliyorum lan.
7'nin karesi 49, küpü 343.
O hesap makinesi welcome.
Ben karekökünü sordum.
Yok, daha az önce matematik çözdüm de oradan biliyorum.
<laughs> Arkadaşlar İngilizce sınıf. Hadi gelin size İngilizce sorular soracağım şimdi.
Ya kendi çok iyi biliyor sanki.
Ba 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 ba. <laughs>
Hello.
Nerede lan İngilizce sınıf?
Gel gel.
Siz oturun.
Arkadaşlar derslere gelseniz.
Oğlum dersi ha hocayı yeni buldum.
Ya bu tembel öğrenciler bunlar.
Hocamız geldi.
Hello, good morning.
Hello, hello teacher.
Good morning class.
I am
Siz kimsiniz ya hanımefendi?
How are you? How are you? Fine, thanks and you.
thank you teacher. I am fine.
Sit down.
Thank you.
Sit down please. Evet, ders biter arkadaşlar. İngilizce de biter.
Teacher,
<laughs> Evet.
teacher,
Evet. Evet.
answer the questions teacher.
Okay.
Okay.
<chuckles> Evet.
Ne diyor arkadaşlar? Neyse. İngilizce biter burada arkadaşlar.
Diyor.
Evet.
Teacher, how's going to
Zil çaldı. Teneffüs teneffüs. <laughs>
I was teacher, how's going today?
Fine. <laughs> Ya bir
<chuckles>
<laughs>
dakika, zil çaldı, tamam mı? İngilizce bitti, tamam mı? Susar mısınız? Ben o kadar İngilizce biliyorum ayrıca. Neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar. Oo, çizim sınıfı, resim.
Oo, yemin ediyorum Pamir.
Efendim abi.
Abi burayı görmen lazım Pamir. Kesin gel. Kübra sen de gel.
Neredesin? Neresi?
Gel.
Ama bu erkek tuvaleti. Ben niye erkek tuvaleti?
Ama muhteşem, şu kaliteye bak. Üf.
Aa, ben de geleyim mi?
Bak.
O! Of! Of!
Ama
Bak
Neresi tuvaleti bunun?
bu kaka yapıyor ya. Bizi niye çağırdın kaka yaptığın yere? Pratik gel
Pantolona bak ya.
Bir dakika arkadaşlar, pantolonla kaka mı yapılır?
gidelim ya, pis. Ya of ya, sus pis. Ben kızlar tuvaletine gideceğim.
Ya ya
Oo, Pamir! <laughs> Pamir, kızlar tuvaletinde ne işin var?
Pardon, karıştırmışım.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar kızlar tuvaletinde?
<laughs> Ya Pamir tuvaletini kızlar tuvaletinde yapıyordu ya. <laughs>
Pardon ben.
Ne? Kızlar tuvaletinde pisuvar mı var?
Arkadaşlar şuraya bak. Biyoloji laboratuvarı harika ya. Gerçekten çok güzel yapmışlar.
Bakayım, kimya olmasın.
Yani fen laboratuvarı kısaca.
Mikroskop bile var.
Hepsi var. Çok güzelmiş arkadaşlar. Ya çok güzelmiş arkadaşlar.
Ne dandik okul ya.
Ben bayıldım ya. Bu oyuna gerçekten bayıldım. Şu anda favori oyunlarımdan birisi bu gerçekten. Çok beğendim arkadaşlar. Gelin şöyle bu ortada toplaşalım. Şurada daycare de varmış.
Hayır, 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 olamaz.
Evet. Evet, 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 evet. Pratik, pratik, pratik. Evet arkadaşlar, harika bir oyun tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok beğendiğim bir oyun bu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.